Merhaba arkadaşlar, Harika Panda Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta Driving Empire oynuyoruz ve Driving Empire'ın yeni bölümüne öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bölümde ne yapacağız? Arkadaşlar bugün yeni bölümde oyuna yeni gelen güncellemedeki arabaları almaya çalışacağız. Oyun yeni güncellendi ve harika arabalar eklendi. Biz de gelip bunlara bakmaya çalışacağız. İlk olarak arabalar arkamda, oyun yüklemedi nedense birazcık geç yükledi. Şöyle o arabaların sesini arttıralım, başlıyoruz. Dostum başla bakalım. Hemen içeriye de girdiğimizde Aston Martin'leri görüyoruz burada arkadaşlar. Yepyeni arabalar geldi ve bunlardan bir tanesi Aston Martin Vulcan ve burada Aston Martin D B X var. Abo. Tuttu feda. <laughs> Çok iyi arabalar var. Burada eski McLaren'lar var. K T M var arkadaşlar. K T M de gelmiş bu arada galiba. Ee, buraya geldiğinizde purchase diyoruz arkadaşlar ve Aston Martin Vulcan'ı satın almam lazım. Ee, satın alabilir miyim aga? Oyun yüklenir mi acaba? Oyun niye bu kadar geç yüklüyor ben anlamadım bu arada. Yeni geliyoruz. D B X'i de alıyoruz arkadaşlar. D B X hayırlı olsun. Tuttu hayırlı olsun. Arkadaşlar bir sürü Aston Martin alacağız bugün. Şimdi ödülleri topluyorum. Burada Aston Martin Valhalla mı? Aga Aston Martin Valhalla diye bir araba var ve bu arabayı iki milyona mı satıyor? Hayır bir dakika. V Bundle dokuz bin sekiz yüz Robux'a mı? Ne? Dostum o da bu kadar pahalı. Çok pahalı aga. Bu arabayı ne kadar satıyor? Bu araba Aston Martin mi? altı M R S iki bin yirmi. Bu araba iki milyona satılıyormuş. Bunu alayım. altı M V Series Pack. V Bundle. dört car. O arkadaşlar bu araba Robux'tu galiba. Bakın bunu alamıyorum arkadaşlar. Adam bunu Robux'ta yapmış galiba. Ultimate V Series Pack. Ultimate V Series Pack ne demek aga ya? Ne demek aga ya? Gerçekten arkadaşlar inanılmaz. Artı bastığınızda bir bakalım. Belki buradan da satın alınıyordur. Onu da bir görelim. Ee, Aston Martin sevenler için getirdi bu arada. Aston Martin eksikti çünkü bu oyunda. Hemen şöyle Aston yazıyoruz ve Aston'da gördüğünüz üzere arkadaşlar. Ha, bunlar Car Pack. Tamam, Robux'la geliyorlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. One, e, purchase from Car Pack. Evet, bunları Robux'ta yapmış. Yani oyundaki paranı alamıyorsun. Valkyrie alabilir miyim? Aa, Valkyrie alabiliyorum. Tamam, Valkyrie alabilirim. Aston Martin Valkyrie. Tuttu. Bu araba inanılmaz bir araba. Bunu aldım arkadaşlar. Aston Martin Valkyrie aldım. Vanquish var. E, dört yüz elli bin dolar. D B S var. dört yüz yetmiş beş bin dolar. E, şunu bakalım alabilir miyim arkadaşlar? Bu arada oyunda reklamlar falan var. Parfüm reklamı çıktı şu anda. Ha, evet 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 evet. Bunu da alabilirim. Tamam, şimdi arkadaşlar exit diyoruz ve bakalım aldığımız arabalarla Aston Martin günü nasıl olacak? Aston Martin seven var mı? Öncelikle onu bir sorayım. Driving Empire'da uzun zaman oldu gene oyunu çekmedik. Ee, çekmeye başlıyoruz gene. D B X'de başladım arkadaşlar. D B X'i ben bayılıyorum bu arada. Uf. Uf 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 uf. Oha içe bak. Tuttum arabaya bak. Çocuk ne çıkarttı? Yarış arabası çıkartmış. Oo. Oo. Tuttum bayağı iyi. Arka araba çok iyi. Arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna Allah. Oyuna yedi rampa gelmiş. Tuttu ne yapıyor ya? Aga uçtum, rampaya bakayım derken uçtum. <laughs> Yeni rampa gelmiş bana. Oha nereye girdik abi? Abi buradan çıkarsın sen. Aston Martin'sin sen.
Dostum arabayı pert etti ya. Aa çıktı çıktı çıktı. Bakın burada böyle rampalar yoktu, bunları yeni koymuş. Ne alaka abi? Ha, demek ki uçmak isteyenler uçsun demiş. Hem de böyle hızlanarak gelip nitro bakayım nereye gidiyoruz. Oha, üst yola çıkıyoruz. Vay. Vay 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 diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Arkadaşlar bu S U V modeliydi D B X. Ee, Aston Martin Vulcan'a geçiyoruz. Vulcan yarış modeli. Of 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 of. O sese bak. Dostum bu bir bu bir şaheser dostum. Bu bir şaheser arkadaşlar. Bekle bekle bekle. Gel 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 gel. Aga sakin. Bakayım bir. Çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi. Dörtlüyü yakayım. Oha. Abi. Bu tarafa doğru gazlayalım. Gazla. Bir yarış arabası iç tasarımına sahip. Yani bir race car e, tasarımına sahip arkadaşlar. Bakın aşağıya doğru nasıl uçuyormuş. Dostum yap böylece. Allah. Hop hop hop. Aston Martin. Yapıyorsun bu işi be. Woo. üç yüz üç yüz kırka kadar çıkıyor. üç yüz kırka kadar çıkıyor. Dostum yeni otoyol be. Arkadaşlar bu otoyol yeni mi gelmiş ya? Harika bir otoyol yapmış adam. Gerçekten galiba bu otoyol yeni gelmiş oyuna. Hemen geliyoruz ve sıradaki arabamız Valkyrie. Valkyrie kral araba arkadaşlar. Yani bu normal bir araba değil bak. Çalışmıyor bile bak. Çalıştı mı? Hayır, daha yeni çalıştı. Dostum bu nasıl marş attı? Bir saat sonra marş attı araba. <laughs> Arabanın içine bak. Arkadaşlar bu normal bir araba değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Bu gerçekten bir hypercar. E, Reddit'e gene bir ödül var, on bin dolar verdi. Bu oyun her girdiğimde gerçekten para veriyor. Teşekkür ederim. Reklam izlemek istemiyorum. Hazır mıyız? Dostum yapıştır. Oo, sese bak sese. Sese bak sese. Arkadaşlar bu nasıl vites atıyor? üç yüz elli nitroya bas. dört yüz kırk. dört yüz kırk. Aha kırık yol var orada bak. Aga harita inanılmaz olmuş. Bak burada kafe var arkadaşlar bak. Arabayı çekiyorsun burada, tamam mı? Arabayı buraya çektin arkadaşlar, geliyorsun. Ee, bir tane kahve alabilir miyim lütfen? <laughs> Arkadaşlar burada arabanı park ettikten sonra arabaya bakarak böyle oturabilirsin. Teşekkür ederim. Bir tane kahve istiyorum. Bir tane pizza alayım. Evet ya, burger yedim. Hamburger yiyelim. Hemen hemen hamburger yiyelim. Hadi sebzeli yemek yiyelim. Ye yeşillik yiyelim. Yapıştır yapıştır yapıştır. Araba çalışıyor ya. Araba, araba giderken araba çalışıyor şu an. Ne oluyor ben anlamadım. Wow. Oha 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 hareketlere baba baba. Oha. Nereye geldik kanka? Drag Race'in olduğu yere geldik. Dostum burası yanıyor. Ana. Abi bunlar bina yangını var şu anda.
İtfaiye falan mı olunuyor oyunda? City Tower yanıyor şu anda. Aga oyunda ne yapıyor? Driving'de bir şeyler yapıyor gibi admin ama ne yapıyor anlamadım. Galiba orayı söndürmek için itfaiyeci falan mı oluyoruz acaba mesleklerden? Bilmiyorum ama araba çok iyi. Araba o biçim. Araba bir şaheser. Araba pro. Hop. <laughs> yüz elli tane takla attık abi. yüz elli tane takla. Aa çok iyi yanlıyor. Wow. Dostlar kaliper ısındı. Aracın kaliperi ısındı arkadaşlar. Hemen geliyoruz ve sırada Vanquish modeli var arkadaşlar. Bu çok güzel. Umarım doğru söylüyorum ismini de. Vanquish, Vanquish falan bilmiyorum. Bakın bu daha gerçek yani e, gerçek hayatta kullanıma daha müsait olan arabalardan bir tanesi. Çünkü navigation, ekranlar falan normal bir araba gibi yani. Bunu gündelik kullanabilirsin bence. Bu, bu arada bunun tasarımı eskiden farklıydı. Bunu yenilemişler galiba Aston. Önünü, önünü çok değiştirmemiş ama arkayı değiştirmiş biraz arkadaşlar. Ya arabayı kırdı ya. Arabayı kırdık aga. Gazda gazda. Allah önümde çocuk çıktı ha. Önümdeki çocuk çıktı. Bakın bina yanıyor. O bina niye yanıyor anlamadım. Bakın bu rampa yeri çok güzel olmuş. O üç yüz kırk dört basıyor. Aa orada da yangın var. Şehir yanıyor abi. Aga bu şehir yanıyor. Aga binalar yüklenmedi bir türlü. Araba, araba oyundan daha hızlı şu an. Oha egzoz nasıl patlatıyor? Of of egzosa bak, egzosa bak. Tuttu şaheser. Arkadaşlar egzosa bakın şimdi. Bak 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 bak. Ver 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 ateşi. Ateş at. Niye ateş atmıyorsun ya? Aha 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 attı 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 atıyor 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 atıyor. Aga binanın içine girdik arkadaşlar. Bakın burada normalde NASCAR yeri yüklenmedi mi? Yo buraya dümdüz girebiliyor muyduk ki biz böyle ya? Ben oyunda ne yapıyorum şu an? Yarış pistine daldım direkt. Dostum buraya dalamıyor muyduk? Buraya normalde böyle giremezsin gibi hatırlıyorum. Bu tarafa doğruymuş yarış yeri. Aa buraya falan da girebiliyoruz. Aa burada normalde araba süren birileri var. Buraları hep açmış. Aa haritayı bayağı bir değiştirmiş ve şuraya bir şey eklemiş. Onun ne olduğuna bir bakalım. Bu ne abi? Basket topu gibi. Kirpi. İçine girilmiyor. Bak burada da öyle bir tasarım var. Yarışçıların kaldıkları otel gibi yapmışlar herhalde. Aynen fanus detaylar. Aa burada park yerleri falan var. Dostum haritayı büyütmüş. Harita büyümüş arkadaşlar. Evet adam gerçekten haritayı büyütmüş. Adam gerçekten haritayı büyütmüş. Arabayı vurduk. Gazla. Oo, o bir araba zıplıyor. Gerçekten harita büyümüş. Normalde buraları böyle turlayamıyorduk. Bunlar yapım aşamasındaydı ve bitmiş. Viraja, viraja girdik. Viraja girdik. Köprüye geliyoruz. Köprüden köyümüze geri dönelim, evimize. Evet burası böyle minik bir ada. Oha dönemedik abi. Dostum havuzda nasıl döneceksin? Aracı vurduk aga. Aracı vurduk aga. He bedava ödülümüz var gene galiba. Ee, yo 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 yo. Reklam izlettirince para veriyormuş. Gazla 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 gazla.
Çok fena araba ya. Kaliperlere bakacağım şimdi. Fren atacağım. Aa evet, bakın ada gibi bir yer gelmiş. Çok iyi ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Harika Panda oyunda bazen videolar kısa oluyor. Çünkü birçok kanala attığımız için bu kanala da video atarken atmak önemli oluyor. Yani uzunluğu birazcık kısa oluyor olabilir. Daha uzun videolarda getirmeye çalışırım. Bugünkü bölümde Driving Empire'da Aston Martin'i ağırladık. Nasıl buldunuz? Aston Martin'i beğendiniz mi? Yorum bölümüne yazın. Gene haftalık güncellemesi geldiğinde iyi bir araba, güzel bir araba gelirse çekeceğiz videosunu. Onu da söyleyeyim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar ve bay bay.